Merhaba arkadaşlar. Bugün günlük hayatımızın vazgeçilmezi haline gelen YouTube'un nasıl doğduğunu ve geliştiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. 2005 yılında 3 eski PayPal çalışanı olan ve tarafından kuruldu. Bu üç arkadaş, internet kullanıcılarının videolarını paylaşmaları ve izlemeleri için bir platform oluşturma fikriyle çıktılar. İlk video, Karim'in Me At başlıklı videosuydu ve 23 Nisan 2005'te yüklendi. Bu video, YouTube'un ilk adımını temsil ediyor ve günümüzde bile platformun tarihine tanıklık ediyor. YouTube'un hızla büyümesi ve popüler hale gelmesi, 2006 yılında tarafından satın alınmasıyla hızlandı. Google'ın teknolojik altyapısı ve kaynakları, YouTube'un daha da genişlemesine olanak sağladı. Günümüzde, dünya genelinde milyarlarca kullanıcıya sahip ve her türden içeriği barındıran devasa bir platformdur. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla ilgi çekici ve eğitici içerik için takip edin.